Toplum olarak zor zamanlar geçirdiğimiz bu günlerde aramızda her ne kadar mesafeler olsa da birbirimizi hissetmek, anlamak, psikolojik sağlığımızı korumak ve bu süreci de en az zararla atlatmak için belediyemiz YouTube kanalı üzerinden sizlerle etkileşime geçmeye çalışacağız. Bugün de yeni sosyal hayatla birlikte Covid-19 kaynaklı ev ortamında geçirilen boş zamanların değerlendirme etkinlikleri yani rekreatif oyunlar noktasında konuşacağız. Koronavirüs aslında hepimizin çok iyi tanımış olduğu bir kelime artık. İlk olarak Çin'in Wuhan eyaletinde Aralık aylarının sonlarına doğru solunum belirtileri gözlemlenen bir grup hastada yapılan araştırmalar sonucunda 13 Ocak 2020 tarihinde tanımlanan bir virüs olarak hayatımıza girmiş oldu. Aslında hiç kimsenin tahmin edemediği ve ani bir şekilde ortaya çıkan ve küresel çapta bir pandemi olarak ilan edilen bu virüse karşı tüm dünyada seferberlikler başlatıldı. Ülkemizde de an itibariyle bir takım caydırıcı yasaklar ve tavsiye nitelikli kararlar alınmaya başlandı. Virüsün hızlı bir şekilde yayılmasını engellemek amacıyla İçişleri Bakanlığı tarafından çıkartılan genelgelerle birlikte bir takım tedbirler alınmaya başlandı. Alınan bu tedbirler sosyal, ekonomik ve beşeri hayatımızda değişimler meydana geldi. Özellikle dışarıda sosyalleşmemizi sağlamış olduğumuz sinema ve tiyatro salonları kapatıldı. Kafelerde, restoranlarda yeni uygulamalar başlatıldı. Cenaze törenleri, düğün, nişan ve kına gecesi gibi organizasyonlara katılımcılar kişi sayılarıyla sınırlandırıldı. Ülkemizde üniversitelerde dahil olmak üzere bütün eğitim ve öğretim veren kurumlar uzaktan eğitim sürecine girdiler. Ve eğitim sistemimizde de böylelikle yeni bir değişim meydana gelmiş oldu. Virüsün hızlı bir şekilde yayılmasını engellemek amacıyla yapılan evde kal çağrılarıyla birlikte insanların ev ortamında geçirmiş oldukları zaman da artmaya başladı. Salgın döneminde alınan bu önlemlerle birlikte insanlar dışarı ortamından çok ev ortamında zaman geçirmeye başladılar. Kişilerin çalışmadığı, yapmakla yükümlü oldukları görevlerinin ve sorumluluklarının dışında kaldıkları ve özgürce kullanabilecekleri bu boş zaman kavramının ortaya çıkmasıyla birlikte boş zamanların değerlendirmek, eğlenmek, hareketlenmek amacıyla gönüllü olarak yapılan bir takım rekreatif oyunlarla birlikte ev ortamımız daha cazip hale getirilebilir. Dolayısıyla aile bireylerin, çocukların, yetişkinlerin, ebeveynlerin ev içerisinde yapacakları bu boş zaman değerlendirme etkinlikleri ve oynayacakları rekreatif oyunlarla birlikte birçok kazanımlar olacaktır. Her şeyden önemlisi aile içerisinde kaliteli bir zaman geçirimi sağlanacaktır. Aile içi sosyalleşmenin sağlanması noktasında bu oyunların önemi vardır. Aile içi sosyalleşmenin sağlanmasıyla birlikte aile bireylerinin birbirlerini dinlemesi, anlaması, sorumluluk vermesi ve ailede kaliteli bir iletişim kurulması noktasında önemlidir. Özellikle evde kaldığımız bu günlerde giderek artan bir teknolojik bağımlılık var. Tablet, telefon, bilgisayar ve internet kullanımı her geçen gün artmakta. Teknolojik bağımlılığın bu olumsuz özelliklerinin ortadan kaldırılması oyunların yardımıyla sağlanabilir.
Evde kaldığımız bu günlerde bağışıklık sistemlerimizin güçlenmesi, fiziksel, fizyolojik ve psikolojik sağlığımızın korunması noktasında bu oyunların oynanması önemli olabilir. Pandemi süreci aslında akıp giden zamanda birçok şeyi değiştirmiş oldu. Alışkanlıklarımız, rutinlerimiz değişti. Hayatımızda belirsizlikler ortaya çıktı. Ve bu belirsizlikler, bu değişkenler sadece belli bir yaş grubunu değil ya da sadece belli bir cinsiyeti değil, küçükten büyüğe herkesi etkilemiş oldu. Çocuklar açısından değerlendirirsek, yüz yüze eğitim sürecinden sonra uzaktan eğitim sürecine girilmesi, çocuğun okul çevresinden, öğretmenlerinden, arkadaşlarından uzakta kalması ve aile içerisinde daha çok zaman geçirmeye başlaması. Bu durumda ebeveynle çocuğun daha fazla maruz kalması, çocuğun stressel ve kaygısal durumlarını artıran nedenlerdir. Kadın açısından değerlendirirsek, kadınların bu dönemde kayıt dışı istihdama daha fazla maruz kalması, pandemi döneminde kadının sorumluluklarının, görevlerinin iki kat daha artması stressel ve kaygısal durumları tetikleyen nedenlerdir. Dolayısıyla yapacağımız bu etkinlikler ve oynayacağımız oyunlarla birlikte kaygısal ve stressel durumların azaltılması sağlanabilir. Aile büyüklerimizin kendi küçüklük dönemlerinde oynamış oldukları gelenekselleşmiş oyunlar ev ortamına uyarlanarak oynanabilir. Böylelikle bir oyun kültürünün kuşaklar arası aktarım noktasında da önemli olmuş olur. Şimdi sizlerin de aile bireylerinizle birlikte ev ortamında oynayabileceği bir oyun oynayalım.